Aman. Yaşa. Ya. Seviyorum seni bir bilsen. Sana dünyalarımı versem. Beni bir anlasan sevgilim, seni sevdiğimi bilirsin. Beni bir anlasan sevgilim, seni sevdiğimi bilirsin. Vereyim figanıma feryat, o yüzü melekli ceylan. Vereyim figanıma feryat, o yüzü melekli ceylan. Haydi! Bu dünyayı yakan mı var? Seni benden alan mı var? Söyle yavrum, derdin mi var? Var var. Evet, hareketleniyoruz. Hareketli roman geliyor. Hareketli nasıl abicim, hadi bakalım. Bir dakika dur. Yapacağız kalkacağız mı çalacağız? İyi, yapacağız kalkacağız, yapacağız kalkacağız. Hop, oradayım. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara suratlı çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim Allah. Oh, oh. Oh, oh. Severim vallahi billahi. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum. Evet abi, yapacağız kalkacağız mı açalım sana? Yapacağız kalkacağız, yapacağız kalkacağız. Hop oradayız geliyor abi. Hadi bakalım abi, göster kendini. Şimdi aşkım. Evet abi, buyurun. Ondan sonra vurgundur geliyor abime. Gözlerim uykuyla barıştı sanma mı yalnız abi? Haydi bakalım, yapacağız kalkacağız geliyor abi, hazır mıyız? Oldu, tırnak tırnak yaptı mı?
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ah hayat. Esnekli durumundan mütevellit, ruh halim berbat.
Bravo abiler. Kaldır elleri.
Dile kolay ama zor, hasretini bana zor.
İşte bu. Tabii ya.
Nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, varayım oraya.
Hay. Tabii tabii.
300 bin yıl gibi geliyor bana.
Hazır.
Son 3 gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Hop.
Oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firardayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye.
Devam abiler, devam devam. Devam ki devam. Hop. Geliyor geliyor.
Başlarım ha adetimden, aşkım güçlü her bir şeyden susma.
Bravo abiler.
Üstesinden gelirim ben, ayrılıp dönerim ben, korkma. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor.
İşte bu. Tabii ya.
Nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya.
Tabii. Yaşa.
300 bin yıl
Abiler elleri ben görmek istiyorum. Hazır.
Son 3 gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Geliyor. Hop.
Oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firardayım.
Bir daha.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye.
Bir dakika şimdi, bir dakika.
Firardayım.
Bir dakika Sadıcığım, sen ne istiyorsun? Son. Oynak bir şey. Oynak bir şey çalacaktık ama oynatacak zurnacı bulamamışız. Şimdi o zaman kardeşimi Mevlana değil mi? Dur ben onu beğenmedim. Oraya sen Bursa Çiftetellisi yazar mısın kardeşim? Kendini göstermen lazım. Abi pisti biraz açık tutalım, takla atacak adam. Hazır mıyız? Geliyor. İnşallah gelecek.
Neden internet zayıf? Çünkü hadi geliyor geliyor. Hazır mısın Sadıcığım? Döndür, döndür. Yaşa. Titret, titret, salla. Evet, evet. Son olarak ormancı diyoruz. Var mı sende davul ritmi? O zaman si yap. Evet, dört dörtlük. Evet. Canlı canlı bir ormancı okuyayım ben. Dur bakayım abilerime. Abi. Abi seni unuttum ben değil mi? Ormancı olsun mu bu? Bak abi 88 tane istek var şimdi 90. İstek üzerine abi. Ormancı geldi, ondan sonra yine beraber olacağız. Sürmeli mi Aydın mı Ankara mı hangisi abi? Sürmelim Zeybi sana olsun. Geliyor mu? Zeybe'yi yazacaksın kardeşim. Bu mu abi? Evet abi, açın bakayım biz abi. Sen de biliyorsun değil mi sürmeli? Bildiğin kadar idare et abi artık. Yapacak bir şey yok. Bakalım abi neler yapacak. Hadi bakalım. Geliyor geliyor.
Haydi efendim.
Haydi.
Haydi bir efendim. Haydi.
Sürmelim aman, aman, aman sürme.
Sadıcım, sadıcım. Haydi bir efendim.
Senin ellerine sarı sarı liralar vermeli.
Haydi.
O senin aman kardan beyaz sinelerine. Canlar alıp da canlar aman vermeli.
Abiler zamanımız kısıtlı olduğu için bir abimin desteği var, onu da yapalım hemen. Vurgun muydu abi? Vurgun oynaması yazar mısın oraya? Abimizin desteğini yapalım. O da oynayacak. Hepimiz kardeşiz. En genci içinizde. Bak şimdi neler yapacak o. Hazır mıyız Lokman? Bayram abi sen de bilmen lazım babaları. Hadi geliyor.
Yazın geleceği nereden bileyim? Gül açılmış yaprakları solgundur. Gece gündüz ahı feryat ederim. Hiç demezler bir güzele
Kaldır elleri, kaldır. Vurgundur Salim. Evet. Sadıcım. Devam. Mevlana. Mevlana çalar mısınız abi? Bak şimdi dur. Köy usulü yapalım bir dakika dur. Al abi kemanı eline. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sadıcım yine beraber olacağız.